Herkese merhaba. Bugün sizlere BYD markasının yeni elektrikli Atto 3 modelini tanıtacağım. 2022 yılının ilk aylarında satışa sunulmasından beri yaklaşık 1 milyon adetlik satış yakalayan Atto3 için makyaj zamanı geldi. İlk olarak ana vatanı Çin pazarı için güncellenen elektrikli SUV, gelişmiş güvenlik önlemleri ve otonom sürüş özellikleriyle ilerleyen aylarda Avrupa'ya gelebilir. Tasarım açısından oldukça zayıf bir değişim yaşayan BYD Atto3, yeni bir tampon tasarımına ve daha büyük bir hava girişine sahip. Krom bir şerit ile tamamlanan far takımı ise olduğu gibi bırakılmış. Bu güncelleme ile birlikte yeni bir gövde rengi ve yeni bir tavan spoilerı sunuluyor. Spoiler'a entegre edilen iki parçalı fren lambalarına yer veren Atto3, stop lambalarına entegre edilmiş Çin düğümü motiflerine sahip. Bu makyajın önemli yeniliği God's Eye See isimli sürücü destek teknolojisi. Ön camın altına yerleştirilmiş 3 kameralı bir modül aracılığıyla çalışan sistem, 4 adet 360 derece görüş kamerası, 5 adet uzun menzilli kamera, 5 adet milimetre dalga radarı ve 12 adet ultrasonik sensörle desteklenen ve toplam 29 sensörden oluşan son derece gelişmiş bir ADAS sistemine sahip. BYD Atto3 proporsiyonunu her boyutta koruyor. 4455 mm uzunluk, 1875 mm genişlik, 1615 mm yükseklik ve 2720 mm dingil mesafesi aynı. Öte yandan Çinli üretici henüz güç ünitesinden bahsetmedi. Mevcut versiyondaki motor seçeneklerinin korunması halinde 204 beygir güç üreten tek elektromotorlu düzen 49.9 kWh ve 60.5 kWh kapasiteli LFP bataryalar ile desteklenecek. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.